Merhaba. Hayırlı işler Nizam amca.
Hoş geldiniz kızım. Sağ olun.
Hoş bulduk. Bizim çocuklara biraz et almaya geldim.
Ne kadar istersin?
Gönlünden ne koparsa.
Gönlümden ne koparsa mı?
Kızma Nizam amca, parasını vereceğim.
Heh, öyle desene be kızım.
Ama sen de sevabını biraz ekleyiver üstüne.
Ah Lara ah. Bu da benden olsun çocuklara.
Yaşa be Nizam amca. Kim bilir çocuklar nasıl dua edeceklerdir sana.
Buyurun.
Sağ olasın Nizam Usta. Koy çocuğum sen öyle.
Aa! Yine mi sen?
Vallahi bilerek olmadı, özür dilerim. Nişancılığınız o kadar iyi değil sanırım.
Ben şimdi sana gösteririm. Bırak, yardım etme istemez.
Zaten acele gitmek zorundayım.
Yürüsene oğlum sen işine.
Bir dahaki sefer daha normal denk geliriz umarım. Lara.
Hadi hadi hadi. Hadi çocuğum hadi hadi. Aa. Hallediverin şunları.
Allah razı olsun. Sağ ol teyze, senden de. Merhaba teyzeciğim.
Allah razı olsun. Tuttuğunu altın etsin.
Teyze, öksürüğün nasıl oldu?
Geçmedi. Öksürüyorum hala.
Sen bunları al, kendine güzel bir çorba yap. Ben yarın doktor getireceğim. Estağfurullah teyzem, ne demek?
Allah razı olsun. Melek kızım. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Lara, ne o dalgınsın bugün bakıyorum. O çocuğu mu düşünüyorsun yoksa?
Yok. Ben niye düşüneyim ki ben onu?
Enver'e varmadı kimle evlenirsen evlen.
Ay, hiç içim almıyor o çocuğu. Vallahi da billahi da.
Bilirsin dadı, babam Enver'le evlenmemi ister.
Hı, baban gemi filosunu ister asıl. Konuşturma beni. Ya şu kadarcıktın senin elime verdiklerinde. Rahmetli anneni hiç tanımadım ama sen benim kızımsın artık. Başına bir kötülük gelmesini, mutsuz olmanı ister miyim hiç?
Kader.
Bana bak Lara, araştırayım şu çocuk kimin nesiymiş.
Yok ya. Yok.
Tamam tamam, anladım ben, anladım.
Aman ya dadı.
İyi hadi hayırlısı.